Uhud'da bir zat var. İsmi Kuzman. Duydunuz mu hiç? Kuzman. Cihatı başlatan ilk darbeyi vuranlardan. Düşman ne yapmış biliyor musunuz? Rivayetlerde geçiyor. Hallaç pamuğu gibi etmiş. Hallaç pamuğu gibi etmiş. Öyle böyle kahraman, cengaver bir şekilde saldırmış ki sahabeler diyormuş Allah Allah ya bu adamla ilgili Resulullah ne zaman müjde ve iltifat verecek diyormuş. Tam o esnada Efendimiz Aleyhisselam bir hadis söylüyor. Bakın o hengamda söylüyor. Birileri vardır cennet ehline yakışan işler yapar. Halbuki onlar cehennem ehlidir diyor. Tabi sahabenin hiçbirisi Kuzman'a kastettiğini anlamıyor. Hatta Kuzman ağır bir yara alıyor. Katade bin Numan onun yanına geliyor. Ne mutlu sana, cennetlere uçuyorsun ey Kuzman diyor. Ne cenneti be adam diyor. Beni buraya getiren cennet değil, beni buraya getiren iman değil. Nedir seni buraya getiren denilince ben hurma bahçelerimin devamı için savaşıyordum diyor. Ölmesine ramak kala öyle bir azap çekiyor ki bir rivayete göre okuyla, bir rivayete göre kılıcıyla kendisini keserekten intihar ediyor. Olay iman değil, maddi menfaat olayı. Bakın çok ilginç. Sen ne için yaşarsan Allah ölümünü de onun eliyle verdirtiyor, görüyor musunuz? Allah Allah ya.